Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bihi nesta'in. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah'ımız kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı eylesin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri bize lütfuyla, keremiyle, inayetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Allah'ımız bu ümmeti merhumeye rahmet eylesin ve bu ümmeti yeniden ayağa kalkmasını ve bizim de görmemizi bizlere nasip eylesin. Kıymetli dinleyenler, bugün Hadaikul Hakaik dersimizde teslim ve tefvidi işleyeceğiz. Et-teslimu vel istislamu. Teslimin kelime anlamı el-inkiyadu, boyun eğmektir. Teslim olmak demek boyun eğmek. Ve huve izharul ubudiyeti ve tefvidi. Kişinin tam olarak kulluğunu ortaya koyması. Hani Müslüman diyoruz ya, teslim olmuş kimse tam olarak Allah'a boyun eğen ve kulluğunu ortaya koyan demektir. Çünkü ubudiyet demek tamamen Allah'a her şeyle tezellül, boyun eğmek demektir. Tarikun muabbedun ifadesi kullanılmış. Eğer bir yol düzeltilmişse, insanlar üzerinden yürüyorlarsa işte ona muabbet ifadesi kullanılır. Bizim ubudiyetimiz de odur. Tamamen böyle Allah'ımıza tam bir teslimiyet hali olduğu gibi boyun eğme, buna teslimiyet diyoruz. Ve tefvid de tamamen tercihi Allah'a bırakmak. Zaten tam olan, teslim olan kimseler her konuda işin tercihini, sonucunu Rabbimize bırakırlar. Ve tefvidu, şimdi tefvidin tanımını müellifimiz şöyle yapıyor. En la yahtârel abdu şey'en min umûrid dünya. Kulun dünya işlerinden hiçbir şeyi tercih etmemesidir. Ve yekilu ihtiyaru zâlike ila mevlâhu. Bu konuda tamamen tercihe Rabbine tevekkül etmesi, Rabbini vekil etmesidir. Dünya işleriyle ilgili hiçbir tercih yapmıyor ve bu tercihi tamamen Mevlasına bırakıyor. Tümme la yahtaru hilâfen ma yuhtaru leh. Sonra kendisine seçilen Şeyin aksine hiçbir şeyi tercih etmemesidir. Tefvid odur. Yani biz tevekkül kelimesini çok kullanıyoruz ama tefvid kelimesini az kullanıyoruz. Tefvidin burada bir inceliği var. Onu da tamamen tercihi Rabbimize bırakmak her konuda. Vakile dendi ki tefvidu yekunu kablen nuzulil kadai. Allah'ın hükmü bize gelmeden önce tamamen işi Allah'a bırakmak. Ve teslimu yekunu ba'dehu. Teslim de kaza Allah'ın hükmü geldikten sonra olur. Yani hüküm gelmeden önce ya Rabbi sen ne gönderirsen tamam. Geldikten sonra da teslim. Öncesi tefvid, sonrası teslim. Bunu böyle tanımlamışlar. Çok da yerli yerinde oturtmuşlar bu tanımı. Vakile dendi ki teslimu ve tefvidu min sıfatı ehlil marifeti. Teslim de tefvid de marifet ehlinin sıfatıdır. Ehli marifet, marifetullah'a eren <clears throat> kimselerin sıfatıdır dendi. Çünkü bu konuda وَقَدْ مَدَحَ اللّٰهُ Cenab-ı Hak methetti. Bihima el enbiya, peygamberlerini bu iki sıfatla methetti Kur'an'ımızda. Fekale fi hakkı İbrahim aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamla ilgili buyurdu ki Rabbimiz, İz kâle lehu rabbuhu eslim, kâle eslemtu li rabbil alemin. Allah Rabbi ona teslim ol dedi. O da dedi ki alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. İbrahim aleyhisselam, oğlu İsmail aleyhisselam ve hanımı Hazreti Hacer aleyhimusselam, bu aile teslimiyetin zirvesini yaşayan bir ailedir. Teslimiyetiyle meşhurdur. İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığı zaman Hazreti Cebrail onu havada yakaladı. Bana ihtiyacın var mı dedi. Yok dedi. Allah'ın benden haberi var. Yani dostun dosttan haberi var. Halilullah olduğu için Allah'ın dostu. Öyle bir teslimiyeti var ki ateşe atılırken bile Allah'tan başkasına ihtiyaç duymadığını ifade ediyor. Bu teslimiyetin zirvesidir. Onun için İbrahim Aleyhisselam teslimiyetiyle öne çıkmış. Bir baba olarak, bir eş olarak, bir peygamber olarak. Sonra oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban olarak keseceği zaman oğlunu aldı. Şöyle biraz yürüdüler beraber. Sonra dedi ki çok nazik, kibar bir şekilde bir peygamberin edebiyle rüyamda seni boğazlarken görüyorum.
Teslimiyetin abidesi bir evlat, Hazreti İsmail Aleyhisselam, o da babasına aynı teslimiyetle cevap verdi. Ya ebetif'al ma tu'mer. Babacığım emrolunanı yap. Sana ne emredildiyse. Setecidûni inşaallahu mines sabirin. Allah'ın izniyle beni sabredenlerden bulacaksın. Sonra felemma eslema, şimdi ikisi beraber teslim olduktan sonra ve tellehu lil cebin, onu yatırdıktan sonra, ikisi teslim olduktan sonra Rabbimiz Cebrail Aleyhisselam'ı yanında bir <clears throat> kurbanla beraber gönderdi. İsmail Aleyhisselam'ın kurbanlığını, İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetini ve ikisinin teslimiyetini Allah'ımız bize örnek veriyor. Şimdi teslimiyet tam da bu. Bak hiç itiraz yok Allah'ın emrine. Onun için Allah'ımız İbrahim Aleyhisselam'ı teslimiyetiyle methetti. Yani alemlerin Rabbi olan Allah'a tam bir teslimiyet. Zaten Müslümanın kelime anlamı da odur. Yani bir Müslüman her şeyle Allah'ın emirlerine teslim olmuş anlamına gelir. Ne emredersen yapacağıma diye o ilk kelime-i şehadeti söylediği andan itibaren Müslüman kimliğini almasının sebebi o. Huve semmâkumul muslimin. O size Müslüman ismi verdi Allah'ımız. Hem şimdi Kur'an'ımızda hem önce kitaplarda. İkisinde de bize verilen kimlik, Allah'ımızın bize tercih ettiği kimlik Müslüman kimliğidir. Her şeyle teslim olmuş, itirazsız. İşte teslimiyet aslında odur. Allah'ımızın bütün emirlerine inkiyat, tam bir boyun eğiş, itirazsız. Yani şunu bilmiyordum, bunu yapmayacağım, bu benim işime gelmiyor. Ondan sonra bunun şimdi zamanı değil ya, şimdi onu yapmak gerekiyor mu, bu devir hangi devirdir? Bunları demez, olduğu gibi. Hele önce şunu bir halledelim, biraz gençliğimizi yaşayalım, biraz nefsimize bazı hazlar tattıralım. Yaşlanınca yaparız. Bu anlayışla değil. Tam bir teslimiyet. Allah'ımız emrettiği zaman, yani teslimiyetin kelime anlamı o. Ne emrettiyse hemen yapmak. Sahabe efendilerimizin teslimiyeti böyledir. Allah onlardan razı olsun. Bir kelime söylüyor, hayatını ortaya koyuyor. Bir ayet iniyor, bıçakla keser gibi hayatında bazı şeyler kesilip atılıyor. Alkolün yasaklanmasında en büyük örneği biz burada görüyoruz. Alkolle ilgili ayetler tedrici olarak geldiler. Son gelen ayet okunduğu zaman bir kısmının haberi yoktu. Bir yerde oturmuşlardı. Yani diyelim ki alem yapıyorlardı onlar ya da önlerinde içkileri vardı. Biri kapıya dikildi, ayeti okudu sadece. Başka bir şey yapmadı. Ağzına alan yudumu geri döktü. Kadehler yere döküldü. Yani bunda içeyim, bu stoku da bitirelim demediler. Rivayet edilir ki Medine sokakları şarap aktı. Hepsi döktüler ne varsa. Ayet indikten sonra. Teslimiyet bu.
Yani teslimiyetin tam Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın şahsında emredildiği şekliyle böyledir. Olduğu gibi Allah'ın emirlerine teslim. Ve kâle fî hakkı Musa Aleyhisselam, Rabbimiz Musa Aleyhisselam'la ilgili şöyle buyurdu. Ve ufevvidu emri ilallah. Bütün işlerimi Allah'a bıraktım. <clears throat> Yani bu tevekkülle işimi Allah'a bıraktım olduğu gibi. Tevekkülün de ötesinde bir şey. Bütün işlerimi ne varsa hepsini Allah'a bıraktım. Yukarıda dedi ya tercih yapmadan. Allah kendisi hakkında ne tercih etmişse onu olduğu gibi kabul. Şimdi Musa Aleyhisselam'a şöyle bir bakalım. İlk şeyden çıktığı zaman, Mısır'dan kaçtığı zaman orada iki kişiye ayırırken birisine tokat attı, adam öldü. Aslında Musa Aleyhisselam araya girmişti. Biraz sert ayırdı yani. Kendi kavminden birisiyle başka birisi kavga yapmışlardı. Araya girince diğerine bir tokat attı, adam öldü. Sonra ertesi gün biri geldi dedi ki ya Musa, ben dedi şu anda devlet erkinin, yönetimin, idarenin yanından geliyorum. Senin hakkında tutuklama kararı çıktı dedi. Seni yakalayacaklar, derdest edip cezaevine atacaklar. Musa Aleyhisselam Mısır'dan kaçtı. Mısır'ı terk etti. Uzun bir zaman yol aldı. Medyen'e geldi. Yabancı kimseyi tanımıyor. Medyen'in girişinde <clears throat> baktı ki çobanlar hayvanlarını suluyorlar. Şimdi bir ağacın altına uzandı. Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarına yardımcı oldu. İki kız bir kenarda durmuşlar. Çobanlarla beraber hayvanlarını sulamıyorlar. Niye bekliyorsunuz dedi. İşte biz diğer kadın erkeklerle iç içe girip hayvanlarımızı sulamak istemiyoruz. Onlar suladıktan sonra biz suluyoruz. Bir peygamberin çocukların edebidir bu. Erkeklere karışmıyorlar. Onlara sürtünmemek için bir kenarda bekliyorlar. İstiyorsanız size yardımcı olurum dedi. Tanımadığı kimselere hiçbir karşılık beklemeden yardımcı oldu. Sonra ağacın altına geçti. Rabbi inni bima enzelte ileyye min kulli hayrin fakir. Ya Rabbi senin bana indireceğin her hayra muhtacım dedi. Yani ne verirsen nasibime. Ne yemeği var ne içmesi var, hiçbir şey yok. Yabancı, belki cebinde parası yok. Musa Aleyhisselam. Daha peygamberlik verilmemiş ama. O tam böyle çıkış kapısı beklerken ve ufevvidu emri ilallah. Bak bütün işi Allah'a bıraktı. Ne varsa. Ya Rabbi senden ne gelirse. Rabbi inni bima enzelte ileyye min kulli hayrin fakir. Senden gelen her şeye muhtacım. Fakirim ben, ihtiyacım var.
Biraz sonra o yardımcı olduğu kızlardan bir tanesi utanarak geldi. Şuayb Aleyhisselam'ın kızı. Babam seni çağırıyor dedi. Sonra Şuayb Aleyhisselam'la tanıştı. Şuayb Aleyhisselam onu kızıyla evlendirdi. 8 sene 10 sene ona hizmet etti. Sonra çocuklarını alıp Mısır'a geri döndükten sonra yolda peygamberlik verildi Musa Aleyhisselam'a. Şimdi ne dedi? Ve ufevvidu emri ilallah. Bak bütün işlerimi Allah'a bırakıyorum dedi. Ne varsa. Musa Aleyhisselam'ın bu konuyla ilgili, tefvidle ilgili Hazreti Musa'nın tavrı. Şimdi sevgili Peygamberimizle ilgili ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, bizim Peygamberimiz de şöyle buyurdu. İzâ ehada ahadukum medce'ahu felyekul. Sizden birisi yatağına girdiği zaman, yani diyelim ki yatacak, yatağına geldiği zaman felyekul, şöyle dua etsin. Yani duayı şöyle yapsın. Allahümme inni eslemtu nefsi ileyk. Ya Rabbi nefsimi sana teslim ettim. Ve veccehtu vecihi ileyk. Yönümü sana döndürdüm. Ve elce'tu zahri ileyk. Sırtımı sana dayadım. Ve fevvettu emri ileyk. Bütün işlerimi sana bıraktım. Ragbeten ve rahbeten ileyk. Ya Rabbi rahmetini umarak, azabından korkarak sana yöneldim. La melce minke illa ileyk. Senden başka sığınacak hiçbir yerim yok ya Rabbi. Amentu bi kitabikellezi enzelt ve bi nebiyyikellezi erselt. Gönderdiğin, indirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere iman ettim. Fe in mate mate alel fıtrati. Eğer bu duayı yaptıktan sonra sabaha kadar bir kimse ölürse fıtrat üzere ölür buyuruyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Kıymetli dinleyenler, bu duayı ezberleyelim. Fahri Kainat Efendimizin son okuduğu dua olduğu söyleniyor. Yatağa girdikten sonra okuduğu son duadır. Yani bundan sonra Efendimiz sağ tarafına uzanıyor. Şöyle yönü kıbleye gelecek şekilde ve ondan sonra uyuyor. Ondan önce sevgili Peygamberimizin yine Seyyidül İstiğfar'ı okuduğunu görüyoruz. Bismikallahümme ehmutu ve ahya. Senin isminle yatıyorum, ölüyorum ve senin isminle diriliyorum. Efendimiz bu duaları yapıyor. Bunun dışında okuduğu Sure-i Celileler de var yatağa girdiği zaman. Ama burada sevgili Peygamberimiz ve fevvettu emri ileyk konumuza binaen iki şey de geçiyor. Allahümme inni eslemtu nefsi ileyk. Nefsimi sana teslim ettim.
Şimdi bir burada teslimiyet var sevgili Peygamberimizin duasında. Bir de ve fevvettu emri ileyk, bütün işlerimi sana bıraktım ya Rabbi. Efendimiz bir duanın içerisinde hem teslimiyeti hem tefvidi ikisini de söylüyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Bu da Efendimizin duası. Onun için bu duayı ezberleyelim. Seyyidül İstiğfar'la ilgili ve bu duayla ilgili mesela burada fıtrat üzere ölür diyor sevgili Peygamberimiz. Seyyidül İstiğfar'la ilgili de bir kimse Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Bu Seyyidül İstiğfar duasını kim sabah okur akşama kadar ölürse cennetliktir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Akşam okur sabaha kadar ölürse cennetliktir buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Siz bu duayı ezberleyin. Mesela bu tefvid duasını da ezberleyin. Öldükten sonra gidin ama okursanız akşam sabah sevgili Peygamberimizden isteyin cenneti. Fahri Kainat Efendimizin bu konuda garantisi var. Hiç endişeniz olmasın. Ben öyle yapacağım. Bunu okuyorum. Gücüm yettiği kadar unutmadan Seyyidül İstiğfar'ı sabah ve akşam, akşam yatağa girdiğim zaman sabah eğer o bir tarafa gidersek sevgili Peygamberimizden isteyeceğim. Ya Resulallah sizin vaadiniz vardı diyeceğim. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şeriftir bu. Onun için bu ikisi bir yerde bizim güven sigortamızdır bunlar. Yani sigorta diyor kelimesini kullanıyorum ama bizim güvenimizdir. Efendimizin bize vaat ettiği garanti. Sevgili Peygamberimizin garantisi bu. Başka garantilere benzemez bu. Onun için biz bu yolu deneyelim. Ve kâle Alkametu radıyallahu anhu, Hazreti Alkame, Allah ondan razı olsun, dedi ki Kaddemtu alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ene sabi'u seb'atin beyne kavmi fekellemtuhu feacebehu kelamuna fekale ma entum. <clears throat> Yedili yaşlardaydım. Kendi topluluğumla beraber sevgili Peygamberimizin huzuruna geldik diyor Hazreti Alkame. Konuştuk. Konuşmamız sevgili Peygamberimizin hoşuna gitti. Ma entum, siz kimsiniz dedi. Bize soru sordu. Kulna müminun. Biz iman eden kimseleriz, müminleriz dedik. Fekal <clears throat> sevgili Peygamberimiz buyurdu ki lukulli kavlin hakikatun fema hakikatu imanikum. Her sözün bir hakikati vardır. Peki sizin imanınızın hakikati nedir? Yani nasıl bileceğiz? Sevgili Peygamberimiz öyle söylüyor. Tamam müminiz diyorsunuz ama bunu nereden anlayacağız? Kulna dedik ki hamsu aşereti hasletin, 15 tane özellikten dolayı bunu söylüyoruz.
Ve hamsun emerana biha rusuluk. 5 tanesini senin elçilerin bize söyledi, emretti. Ve hamsu tehallakna biha fil cahiliyeti. 5 tanesi de cahiliye döneminde onlarla ahlaklandık. Ve nahnu aleyhel an, ve şu anda da onları yapıyoruz. Emmelleti emertena biha, senin bize emrettiklerine gelince, onda en tü'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel kaderi hayrihi ve şerrihi. İmanın altı şartını sayıyor sevgili Peygamberimiz. Sen bize bunları emrettin ya Resulallah. Yani Allah'a, meleklere, kitaplara, kaza ve kadere, peygamberlere ve ahirete iman. İmanın altı şartı. Ve emmelleti emerana biha rusuluk, senin elçilerinin bize emrettiklerine gelince, en teşhede en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enneke Muhammedun abduhu ve resuluhu. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Aleyhisselam, yani sen ya Resulallah onun kulu ve elçisisin. Bu bir. Ve nukime salah, namaz kılacağız. Ve nu'ti zekat, zekatı vereceğiz. Ve nesumu Ramazan, Ramazan orucunu tutacağız. Ve nehiccul beyte in istata'na, güç yetirirsek hacca gideceğiz. Bunlar da senin elçilerin bize emrettiler. Yani sen bize imanın altı şartını emrettin. Senin elçilerin de bize İslam'ın 5 şartını saydı. Bunları emrettiler. Ve emmelleti tehallakna biha fil cahiliyeti, cahiliye döneminden itibaren kendisiyle ahlaklandığımız şeylere gelince Hazreti Alkame sayıyor bunları. Bir, eşşükru anir rıda. Yani rızadan dolayı şükür. Allah'ımızdan gelen her şeye. Ve sabru indel bela. Bela anında sabır. Ve sıdku fi mevatinil lika. Yani karşılaşma durumlarında sadakat. Ve rıda bimerril kada. Allah'ın hükmüne razı olma. Ya da başımıza bir musibet geldiği zaman, bir kötülük geldiği zaman ona razı olmak. Ve terku şemateti bil ada. Yani bu düşmanların karşısında şey yapmak, eziklik hissetmemek diyelim. Ya bunu terk. Şimdi bunlar da cahiliye döneminden beri bizim sahip olduğumuz şeyler, ahlaklar. Hani demiş ki 15 özellik diye, bunları saydı hepsini. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem, Fahri Kainat Efendimiz buyurdu ki, Fukahaun ulemaun kâdu yekunûne enbiya. Hem fakihler hem alimler neredeyse peygamber olacaklar.
Bakın yani Efendimiz onları methediyor. Neredeyse alim peygamber olacaklardı. Öyle güzel şeyler saydılar ki sırayla bu özellikleri. Yani hem fakih hem alim neredeyse peygamber olacaklar. Ma eşrefeha min hisalin, ne şerefli özellikler bunlar söyledi Efendimiz. Sümmebteseme, sonra Efendimiz tebessüm etti. Ve kal dedi ki ve ne usikum bi hamsi hisalin li tukmile lekum hisalel hayr. Şimdi ben size 5 şey daha tavsiye edeceğim, vasiyet edeceğim. Bu güzel özellikleriniz iyice kemale ersin bunlarla beraber. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir de kendisi buna ekleme yapacak. Bakalım sevgili Peygamberimiz ne söyleyecek? Buyurdu ki la tecma'u malen ma la te'kulun. Yiyemeyeceğiniz şeyleri biriktirmeyin. Kıymetli dinleyenler, biz bunu anlayamayız. Günümüzün Müslümanı sevgili Peygamberimizin bu tavsiyesini anlayamaz. Biriktirmeyeceğinizi yemeyin. Ya yemeyeceğinizi biriktirmeyin. Yemeyeceğiniz şeyleri biriktirmeyin. Efendimiz öyle buyuruyor. Yani elinize mal varsa onu yiyin. Yemeyeceğiniz şeyleri biriktirmeyin. Şimdi öyle biriktirme yapıyoruz ki şu anda kendisini bırak, çocuğunu bırak, torununu düşünüyor Müslüman. Ve ona birikim yapıyor. Yani torunu için birikim yapıyor. Böyle bir dönemde bizim bunu anlayabilmemiz mümkün değil. Bakın dünyevileşmemizin sebebi bu sevgili Peygamberimizin biraz sonra gelecek bu nasihatlerini bizim terk etmemizdir bu. Onun için dünyevileştik biz. وَلَا tebnu مَا لَا teskunun. İçinde oturmayacağınız, ikamet etmeyeceğiniz binalar yapmayın. Daireler, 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 dubleksler, tripleksler, bir tane yapıyoruz, bir tane daha yapıyoruz, kira gelirlerimiz olsun diyoruz. Bakın ne dedi Efendimiz? İçinde oturmayacağınız şeyleri, binaları yapmayın. Yemeyeceğiniz şeyi biriktirmeyin. وَلَا تَنَافَزُوا ف۪ي مَا غَدًا عَنْهُ رَاحِلُونَ. Yarın bırakıp gideceğiniz şeyler konusunda da yarışmayın ya. Nefesinizi harcamayın yani. Onlara mesai harcamayın. Yarış yapmayın. Yarın bırakıp gideceksiniz. Hakikaten şimdi benim, benim, benim diyoruz ya bugün. Bak insanlar konuşurken işte benim şuyum, benim buyum, hep bunları söylüyoruz. Eğer bir şey bizimle kabre giriyorsa, benimle kabre giriyorsa benimdir. Kabre girmiyorsa kimse kusura bakmasın. Onun değildir. Benim değildir. Çünkü terk ediyor hemen. Sevgili Peygamberimiz Adem oğlu malım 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 der durur. Senin malın yediğindir, giydiğindir buyuruyor. Geriye kalanlar mirasçılarındır. Demek ki benim değilmiş onlar. Bak, geriye kalan mirasçılar. Benim değil onlar. Onun için Efendimiz ne dedi? Yarın sizi terk edecek şeyler konusunda yarış yapmayın. وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذِي عَلَيْهِ تُقَدِّمُونَ وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Huzuruna çıkacağınız ve dönüşünüz ona olan Allah'tan ittika edin.
Sakının Allah'tan, Allah'ın azabından sakının. Onun katında değer kaybetmekten sakının. O Allah'tan ittika edin. وَارْغَبُوا ف۪ي مَا اِلَيْهِ تُسِيرُونَ وَف۪يهِ تَخْلُدُونَ. Yine döndürüleceğiniz ve ebedi kalacağınız şeye rağbet edin. Yani ebedi nerede kalmak istiyorsunuz? Hangi tarafta? Ona göre rağbet edin. Hakikaten kıymetli dinleyenler, istikametimiz nereyi gösteriyor? Yani şu anda gidişatımız. Biz aslında kendimiz bunu çok iyi biliyoruz. Herkes nereye gittiğini iyi biliyor. İstikametimiz cennete mi, cehenneme mi? Ve ebedi hayat. Şimdi buna göre şekillenmemiz gerekiyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu 5 şeyi ekledi bakınız. İşte bununla tamamen kemale ermeniz, güzel özelliklerinizin kemale ermesi için. İnsanı kamil demek bu özelliklere sahip olacak. Yani imanın şartları, İslam'ın şartları, güzel ahlak, hasletler fark etmez. Bu güzel hasletler erdemdir. Cahiliye döneminde de olabilir. Hele Müslüman olduktan sonra erdem Müslümana daha güzel yakışır. Onları saydı Hazreti Alkame. Sonra sevgili Peygamberimiz onlara 5 şey ekledi. Tekrarlamak istiyorum. Yemeyeceğinizi biriktirmeyin. Oturmayacağınız evler yapmayın. Yarın sizi terk edecek şeylerle ilgili yarış yapmayın, koşturmayın. Arz edileceğiniz ve kendisine döneceğiniz Allah'tan ittika edin. Ve ebedi kalacağınız şey, hayat, döndürüleceğiniz hayata rağbet edin. Yani cenneti mi istiyorsun ebedi? Ona da rağbet edin. İşte bu 5 şeyi sevgili Peygamberimiz ilave etti. Bu hadisimizi Kenzül Ummal'da görebilirsiniz. Yani bu Kenzül Ummal hadis kitabı Muttaki el-Hindi'nin, oraya bakabilirsiniz kıymetli cemaat. An İbn Abbas radıyallahu anhuma fi tefsiri kavlihi teala. İbn Abbas radıyallahu anhuma şu ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle dedi. Ve kâne tahtehu kenzun lehuma. O iki çocuk için duvarın altında bir hazine vardı ayeti. Sure-i Kehf'te geçer bu. Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam arasında geçen bir olaydır bu. Onların bir hazinesi vardı. Ennehu kâne lebnetu zehebin fîhâ mektubun. İbn Abbas dedi ki o hazine altın bir levhaydı. Üzerine şunlar yazılıydı. Bismillahirrahmanirrahim. Bak Allah'ımızın adı. Yazılan şey Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Aceben limen ya'riful mevte keyfe yedhak. Allahu Ekber.
Ölümü bilen adam nasıl güler, ona taaccüp ederim diyor. Birinci cümle, yani onda yazılı olan hazine öyle bildiği gibi küp altın falan değil bak. Belki ondan daha kıymetli nasihatler var. Ölümü bildiği halde gülen adama taaccüp ederim. Ve aceben limen ya'rifu dünya ve tukallibuha bi ehliha keyfe yatmainnu ileyha. Dünyayı bilen ve her şeyle değişen bir kimse, yani ehliyle nasıl olur dünyaya güven duyar? Bugün var, yarın yok. Biten bir hayat. Yani bizimle beraber gelenler gittiler. Bak gelenler gidiyor. Hiç kimseye yar olmuyor. Peki nasıl güvenir buna? Ve aceben limen yu'minu bil kadai vel kaderi keyfe yet'abu fi talebi rizk. Kaza ve kadere iman eden bir kimse rızık konusunda nasıl kendini yorar, ona taaccüp ederim. Ve aceben limen yu'minu bin nar keyfe ya'mel hataya. Ateşi, cehennemi bilen bir kimse nasıl hata eder, ona taaccüp ederim. Hani meşhur yine hadis olarak rivayet edilen dayanabildiğin kadar günah işle cehenneme. Cehenneme dayanabildiğin kadar günah işle. Diyor ya, bu onu ifade ediyor. En sonunda la ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılıydı diyor İbn Abbas radıyallahu anhuma. Hazine. Tam hazine. Evet kıymetli dinleyenler. Dersimizin daha sonuna geldik. Bugün size teslim ve tevfidi anladık. Allah'ımızı teslimiyetimizi ve işlerimizi ona bırakmamızı tam olan kullarından eylesin. Rabbimiz bizi rızasından ve teslimiyetinden ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.